Bugünkü genel merkez ziyaretlerimiz kapsamında Yalova'da yapacağımız ziyaretler öncesi sizlerle birlikte olmak, sohbet olmak, etmek adına genel merkezden ziyaretçilerimiz var. Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan burada aramızda. Merkez Disiplin Kurulu Başkanımız Kadriye Ünler, Genel İdare Kurulu üyemiz Dursun Çolak, Merkez Disiplin Kurulu üyemiz Avukat Zeki Buldak ve Toplumsal Politikalar Başkanlığı Çevre Politikaları Komisyon Başkanımız Müberra Çakır. Sizlerin huzurunda İYİ Partimiz kurulduğu günden bugüne halkın sesine kulak veren, onu dinleyen ve ona göre politika üreten, bizler de yerelde takip ettiğiniz üzere Yalova'nın problemleriyle ilgilenen bir e, politika üretmeye çalışıyoruz. Ve bu politikalar doğrultusunda da halk buluşmalarında sizlerle birlikte olmaya dikkat ediyoruz, özen gösteriyoruz. Bugünkü programlarımız kapsamında ben programları basın grubuna gönderdim ama kısaca bahsedeyim. Ee, sizlerle sohbetimizden, söyleşimizden sonra Kent Konseyi, Esnaf Odalar, Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği, Yeni Yaşam Engelliler Derneği, Bal Göçü, özel bir özel okul ziyareti, sonrasında Yalova Barosu'nu, Ticaret Sanayi Odası, Muharip Gaziler Derneği'ni, Şehit Aileleri Derneği'ni ziyaret ettikten sonra İl Başkanlığı binamızda da teşkilatımızla sohbet edeceğiz. E, hepiniz hoş geldiniz. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Bir konudan bahsetmek istiyorum. Ee, ben yaklaşık yirmi senedir siyaset yapıyorum. yirmi sene önceki Kocaeli basınında e, Kocaeli'de on üç tane yazılı her gün çıkan gazete var. Her gün. Ee, o zaman ben internet, önce İnternet Haber diye bir haber sitesinde ilk girdiğim zaman, yani ondan önceki dönemlerde, çok daha önce Tercüman Gazetesi'nde yaklaşık yedi sene e, köşe yazısı yazmıştım. Daha sonra da İnternet Haber'de ve e, Gerçek Gündem'de günlük yazılar yazıyordum. Arkadaşlara demiştim ki ilk daha siyasetim, onlar da beni yeni tanıyorlar. Ee, çocuklarınıza şimdiden internet medyası ile alakalı eğitim almalarını söyleyin. Yakın bir süreçte gazete olmayacak, yazılı basın olmayacak. Bunu söylediğim sene iki bin altı yılı, on dokuz sene evvel. Ee, oranın böyle çok e, Eski, özel, güvenilir, benim de çok sevdiğim bir abimiz vardı, İsmet Çelik. Ee, sen bize altmış yaşından sonra emeklemeyi mi öğreteceksin dedi. Hayır dedim, benim bir tavsiyem var. Buna başlayın bence. Şimdi geldiğimiz noktada hakikaten dünyada da böyle ama dünyada belli bir e, okur kitlesi hala var yazılı basında. Türkiye'de ulusal basında da bakıyorsunuz tirajlar yerlerde ama yerel basında yaşama şansı kalmamış basın. Maalesef öyle. Ee, yazılı basını, hatta internet medyasında bile siyasetin belediyeler tarafından finansa, finanse edildiği dönemden bu yana gazeteleri de aynı şeye veya internet medyasında aynı şeyi ötelemeye başladılar. Yani bir belediyeden desteklenemeyen bir gazetenin yaşama şansı çok az. Niye? Reklam geliri yok. Ee, basın ilan kurumunun verdiği destekler çok, eskiye bakarsanız çok daha gerilerde kaldı. Yani böyleyken e, yerel medya hakikaten çok zor durumda. Bu işi gönüllü esas, gönüllülük esasına göre yapmaya başlayacaklar neredeyse. Geçim derdi bir kenara. O hale gelmiş. Öncelikle hala bu konuda ısrar eden bütün basın emekçilerine burada şükranlarımı ifade ediyorum. Bu e, samimiyetle ısrar etmenin bir bedeli var. O bedelini de sizler tarafından ödendiğini bizatihi müşahede ediyorum ve görüyorum. Hepinize Allah kolaylık versin. Allah Türkiye'ye kolaylık versin ama size daha çok versin. Onu bizzat e, ifade etmek istiyorum. Yalova benim e, milletvekilliği yaptığım Kocaeli'nin komşusu. Yani buraya Karamürsel'e geldiğimde bir adım attığımda Altınova. Zaten Altınova daha önce de Kocaeli'ne bağlıydı. Yani iki bin on ikiden sonra zannediyorum e, Yalova'ya dahil oldu. İç içe geçmiş bir iki vilayet Yalova ile Kocaeli. Ben zaman zaman Kocaeli'nde gezerken Gebze'yi il yapın diyenlerle karşılaşıyorum. Ben Gebze'de, yani Kocaeli'nde batı yakası ve doğu yakası var. E, genelde illerin doğu yakası değil, batı yakası gelişmiş olur. Bizde tersi doğu yakası gelişmiş. Yani İzmit, İzmit gelişmiş, Gebze, Çayırova daha az gelişmiş bir yer. Ben bu daha az gelişmiş Taş, Kocaeli Taşrası'nın milletvekilliğini temsil ediyorum. Ve ilk defa oradan milletvekili seçilmiştim. Çünkü hep doğudan, o daha gelişmiş olan bölgeden milletvekili çıkardı. İlk defa batıdan ben çıkmıştım. İlk milletvekili olduğumda Gebze'yi yapacaksınız, bana söz verin dediler.
Şimdi normal siyaset yapıyorsunuz. İnsanların da gönlünü almanız lazım. Biraz da popülist yaklaşmanız lazım. Hayır, ben hiç düşünmüyorum. Niye? E, Gebze önce bir ilçe olsun da sonra bir ara bakarız dedim. Ya bir ilçe olsun. iki bin altı yılında Mardin Dargeçit'te sinema vardı, hatırlıyorum. Orayı ziyaret etmiştim. Gebze'de sinema dahi yoktu. Yani il olmak bir fantezi. Önce bir ilçe olmanın gereğini yapmalıydı. Sonra il olabilir mi, olamaz mı tartışılır. Şimdi Yalova il oldu. bin dokuz yüz doksan beş miydi? doksan altı mı? doksan beş doğru hatırlıyorum. bin dokuz yüz doksan beş yılında il oldu. Ondan önce de İstanbul'un bir ilçesiydi. Ben çocukken ilk geldiğimiz yazlık bizim Gökçedere'ydi, hatırlıyorum. Gökçedere'de evleri pansiyon olarak verirlerdi bize. O eski ahşap evleri iki yatak verirler. İnsanlar pansiyon olarak gelir. Lokanta falan hak getire. Meydanda kasaplarda güveç hazırlaması en büyük güveç hazırlar, insanlara verirler. Siz de onu fırında pişirirsiniz. Ciddi bir turizm bölgesiydi. Çok ciddi bir Arap turiste rastlıyoruz. Bu söylediğim sene yaşımda ortaya çıkacak ama bin dokuz yüz yetmiş birlerden bahsediyorum. yetmiş yetmiş birlerden bahsediyorum. Erdoğan diye de bir muhtarı vardı, hiç unutmuyorum. Sonra yaşlanmış ve belki de hayatta öldü. Sırrı Acar'ı hatırlıyorum orada. Pehlivan da o zaman. Ee, bin dokuz yüz yetmiş. Sırrı abi sağ mı bilmem. Sağ mı? Sağsa da sekseni bulmuştur.
Bayağı yaşlı.
Değil mi? Evet. Ee, Yalova çok ciddi İstanbul'un bir tatil yöresiydi. Ama gelişen zamandı. Yalova il olunca o hızlı gelişmeyi durdurdu. Enteresan. Yani il olunca hızlanmasını beklediğiniz o gelişme bana göre, gözlemlerime göre durdu. Bunlardan bir en önemli sebebi şunu görüyorum. Yalova henüz şunu tayin edemedi. Bir tarım ili mi olacak? Turizm mi olacak? Sanayi mi olacak? Bu üç arasında gidip geliyor ama henüz birisinde karar vermiş değil. Üçünü birden olması mümkün mü? Çok zor. Çünkü alan çok küçük. Sanayi ile turizmin iç içe geçmesi mümkün değil. İkisi birbirini rahatsız eden yatırımlar. Yani hiçbir turizm yatırımı sanayi bölgesinde kur olmak istemez. Veya hiçbir tarım alanı sanayinin içinde olmaz. Bu üçünü birden yürüttüğünüz zaman üçü de kör topal oluyor. Yani bir dönem Türkiye'nin en önemli çiçek e, mezatının olduğu yerde şu anda o özelliğini de kaybetti. Antalya'ya gitti mesela. Olmadı. Türkiye'nin bütün çiçeği buradan karşıladı. Hatırlarım ben. Şu anda yine vardır mutlaka ama Antalya'ya aldı buraları.
Böyle bir henüz vizyonun, hani insanlar kariyer planlaması var, yapar ya hayatlarında. Ben işte liseyi bitireceğim, üniversiteden sonra şurada staj yapacağım, bu mesleği yapacağım, şurada çalışacağım, bir kariyer planlamamız olur. Veyahut da akademisyen olursanız şu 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 konuda akademik kariyerime devam edeceğim der. Yalova bunu tamamlayamamış diye görüyorum. Eğer yanılıyorsam da beni lütfen e, uyarın. Ama benim tespitim bu. Arkadaşlarımızdan aldığım bilgiler de bu, bunu doğruluyor. Şehrin en önemli meselelerinden bir tanesi bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde ben buradayım. Ben Kocaeli'de bu depremi yaşadım. Ee, burada da e, dostlarımız vardı. Ee, hakikaten devletin yetişemediği bir afetti o. Bir sanayi tesisimiz vardı Kocaeli'de, Gebze'de. Oradaki iş makinelerimiz de buraya geldi. Ben yaklaşık beş güne yakın burada kaldım. Aydın dört sitesinde sadece orada kaldım. Ee, orada kısımlarımız vardı, dostlarımız vardı. Ee, maalesef birçoğunun cesedine ulaşabildim sadece. Kendim de oradaydım. Yalova'nın bir özelliği de dere yataklarında, alüvyonist bir topraklar üzerinde kurulmuş bir kent. Ee, çok daha önemli özelliği bir fay hattı üzerinde. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra çok riskli binalar boşaltılmış, orta riskli binalar biraz güçlendirme yapılmış. Ama şu anda hala sahil şeridindeki bu yerleşim yerlerinde binaların çok önemli bir kısmı bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden önce. Yani e, deprem eskalasyonun hesaplanması yapılmadan statik e, çözümleri üretilerek bina edilmiş yapılar bunlar. Dolayısıyla yarın öbür gün hala işte Şener Tükenmezsoy'a sorarsak yok ama e, ben ona inanmak istiyorum. Herkes depremle ilgili fikir yürütürken ben diyorum ki iyi konuşan Şener Hoca var. Ben Şener Hoca'ya inanıyorum. Ona göre yok. Kırıldı ama Naci Görür'e göre yedi buçuk sekiz diyor. E şimdi Yalova gibi böyle bir alüvyon topraklar üzerinde kurulmuş bir kentin böyle bir depreme nasıl bir karşılık verir bilemiyorum. Düşünmek bile istemiyorum. Bunun çok ivedi bir şekilde bir devlet e, projesi olmalı. Yani buradaki Çiftlikköy Belediyesi'ne, Termal Belediyesi'ne bırakılamayacak kadar çok önemli. Veya Çınarcık Belediyesi'ne, Armutlu Belediyesi'ne bırakılamayacak kadar çok önemli. Devletin yerelle beraber işbirliğiyle buralarda depreme yönelik yeni bir yapılanmaya çok ihtiyaç var. Gerekiyorsa bazı alanlar, yani fay hattının üzerinde istediğiniz kadar çok güçlü binalar yapın. Ben bunu Adapazarı'nda da rastladım yine deprem sırasında, ikinci depremde. Yine Adapazarı'na böyle bir kurtarma çalışması için gittiğimde binada hiçbir bozulma yok. Bakın bina dört katlı bina, yüksek de değil, dimdik ayakta. Ama fay hattının öyle bir geçtiği yerde ki bina dördüncü kat bodrum kat olmuş. Bina aşağı çıkmış. Yani orada yapabileceğiniz çok bir şey yok.
O yüzden bu e, fay hattının üzerinden bilakis geçen yapılaşma olan bölgeyi tespit edip boşaltılması, şehrin belki de yeniden yapılanması önemli diye düşünüyorum. Bunun için de vizyoner bir yönetim şart. Yani e, ben belediye başkanı olayım, işte millete selam veririz, gideriz pazarda da bir iki poz veririz. E, şuraya da bir tane park açarsak insanlar, tabii ki bunlar yapılmalı. Hepsi çok önemli ama şehrin ana problemini geride bırakıp bu şekilde popülist yaptırımlarla oy almayı becermek sadece iktidar olursunuz ama yarınlarda bu millet sizi nasıl anar bilmiyorum. Çok daha önemli bir kayıp sırasında ilk aklınıza gelen bu binalar niye e, yıkıldı, bu binalar niye buraya yapıldı diye. Önce kendi kendinize, sonra da bu işin sorumlularına hesap sormak oluyor. İnsanların öyle bir vicdanla yaşaması da çok zor. O yüzden buradaki arkadaşlarımızın, yönetici arkadaşlarımızın bütün bunların hepsini çok iyi düşünmeleri gerektiğini düşünüyorum. Evet. Ee, hakaret olur. Yani e, il, il oldu ama hala vizyon olarak kullanmak istemiyorum. Hala bir kasaba vizyonu görünüyor. Yani Yalova'nın ben bir İsviçre'nin Bern olmaması için hiçbir sebep, Lugano olmaması için hiçbir sebep görmüyorum. Niye? Doğa çok güzel. Yani iklim olarak muhteşem bir iklim var. Deniz var, yeşillik var. Burayı çok iyi e, planlayabilirseniz hakikaten Türkiye'nin e, Lugano'su olabilir. Bu mümkün. Tabii şehir estetiği de önemli. Şehir plancılarıyla e, çalışan şehir estetiği de önemli. Bugün burada bir bina yapıyor. Abi oflu, oğlanı da evlendireceğiz diyor. Belediyede de meclis üyesi arkadaşımız var diyor. Üstüne de bir kat daha çıkalım. O dördüncü kat, ikinci katta hiç alakası olmayan, hiç estetikten yoksa. Bu binalardan yok mu? Çıkalım dolaşalım. Bu cadde üzerinde bile ben size on tane gösteririm. Ee, şehir estetiğine önem verirlerse Yalova'nın böyle bir şansı var. Yeter ki vizyoner yöneticiler olsun. Burada da seçmene, yani hep böyle yöneticiler suçlanır da ben hep seçmeni de suçluyorum. Ya arkadaş niye doğru seçmiyorsunuz? Biraz da kabahat size, doğrusunu siz seçin. Doğru mu? Yani seçiyorsunuz sonra da bana ağlıyorsunuz. Ağlamayın abi. Önce seçtiğinizde siz kendinize yanın. Sonra gelin beraber çözüm üretelim. Evet. Ee, mesela hatırlarım Çınarcık İstanbul'un sayfiye. Çınarcık'ta yazlığı olan İstanbul'un e, aristokratları sayılır. Bunların Çınarcık'ta yazdıkları var. Yani bir e, orada çok önemli bir özellik. Mahallede Çınarcık'ı yazlığı olan adam parmakla gösterir. Şimdi Çınarcık'a işte gidiyorum zaman zaman, uğruyorum.
Bir sahil kabası, kasabası çok özel planlı bir şekilde ancak bu kadar rezil edilebilir. Rezil edilebilir. Yani yapılaşmadan bahsetmiyorum, başka çirkinliklerden bahsetmiyorum. Heba oldu. Marka heba oldu, çevre heba oldu, deniz heba oldu, orada yaşayanlar. E, şimdi emekli olduktan sonra çoluk çocuk bakmayınca orada ufak bir tane yazlık, eski yazlıklardan birisini alan emeklilerin yaşadığı bir yer haline geldi. Doğru. Yani İstanbul'da beş altı milyona alamayacağı daireyi burada bir iki milyona eski, bugün yıkılırsa belki yarın yıkılmaz gibi yapılar var. Onlardan bir daire alıp tek başına yaşayan emeklilerin çok olduğu bir e, ilçe haline geldi. Bütün bunları sayarken şunu söylüyorum. Ben yöneticilerin dürüst, önce dürüst olmaları gerektiğine çok inanıyorum. Zira bütün bunları yapmak için öncelikle Beytülmal dediğimiz devletin gelirleri, dolayısıyla belediyenin gelirlerinin elinin birilerinin değmemesi lazım. Çok önemli. Ama çok iyi insan ve çok dürüst. Vizyonu yoksa o da kötü. O da kötü. Zaman zaman seçimler sırasında adaylar falan ortaya çıkar. Kafalarından Cumhurbaşkanı adayı söylerler, başbakan adayı söylerler. Ailelerinizde de var. Şu belediye başkanı olsun. Niye? İyi insan. Ya en iyi insan benim annem. Yalan bilmez, yanlış bilmez, alnı secdeden kalkmaz, duadan başka dilinden bir şeydir. İyi insan annem. Eğer iyilik kapsamında bunları sayabilirsek. Annemi niye Cumhurbaşkanı yapmazsınız o zaman? Niye? Annem bu işleri beceremez, bilmez çünkü. Yani iyi insan olmak eyvallah, dürüst insan olmak tabii ki eyvallah ama bunun yanında önemli özelliği de vizyoner insan olması. Bu konuda geçmişte burada belediye başkanlığı yapan çok da kalubeladan dostum olan insanlar da var. Yakup Bey gibi. Ee, onu da oturup eleştirebilirim ama ondan sonraki belediye başkanlarına baktığımda aralarında belki de en başarılı oydu. Ve e, deprem gibi büyük bir felaketin olduğu bir dönemde de belediye başkanlığı yaptı. O arada hem aile, o aileden e, rahmetli Anıl'ın babası Yakup abi, e, yine e, Turan abi, e, diğer taraftan onlar dayı çocukları, dayı hala çocukları olup Yaşar Okuyan benim de kadim dostumdu. Bir dönemler Yalova Milletvekilliği yaptı. Deprem sırasında da hakikaten hatırlıyorum buraya masa kurdu ve hiç ayrılmadı. İki tane arkadaşım vardı benim daha önceden, yani seksen öncesinden tanıdım. Aynı dönemde ikisi de bakandı. Birisi Ersin Taranoğlu, Sakarya Milletvekiliydi ve bakandı. Birisi de Yaşar Bey. Ersin Bey Sakarya'ya uğrayamadı bile ama Yaşar Bey de buradan çıkmadı. Rahmetle analım onları da bu vesileyle.
Onların belediye başkanlığı yaptığı dönemler. Bundan otuz sene evvel belki yirmi beş sene oldu mu en son belediye başkanlığı yaptı. Tarihle beraber insanların talepleri de değişiyor. Şehirlerin ihtiyaçları da değişiyor. Yeni belediye başkanlarının da buna uygun e, plan proje geliştirmeleri gerekiyor. Bütün bunlardan sonra biz Yalova'yı konuşmaya geldik. Anlattık. Bundaki sorularınızı da sonra sizden alacağım. Bizim e, bu S programımızın amacından da bahsetmek istiyorum size. Biz bir Eylül'de başladık. E, yetmiş yedi vilayette yirmi bir heyet olarak dolaşıyoruz. Bizim de bugün dördüncü günü. E, ve İstanbul'dan gidip gidiyorum, Bursa'ydı. Hakikaten yorucu oldu. Dört gün. E, yaklaşık on iki saat programlar bunlar. on iki saat on ayrı yerde program olunca da yorucuydu ama çok da faydalı olduğunu düşünüyorum. Beraber geldiğim arkadaşlarla beraber insanları şunu anlatmaya geldim. Türkiye'de sorunları saymaya kalkarsak genç kızımıza sorsam diyecek ki eğitim, yani eğitimle ilgili Türkiye'de çok problem var. Eğitim, işte üniversiteyi bitiriyor çocuklar. Ya vize kuyruğunda vize almak için sıra bekliyor veyahut da BİM'de kasiyer. Üniversiteyi bitirmiş adam. Yani o da bir problem. Eğitimin doğru planlamama, planlanamaması Türkiye'de. Ee, hastane üniversitelerin çoğunluğuyla kalite, üniversite eğitim, sadece üniversite değil, orta öğretimde de eğitimin kalitesinin gittikçe aşağıya düşmesi. Bunu geçen gün e, Kocaeli Barosu'na ziyaretimde e, Baro Başkanı Cumhur Karakatap ifade etti. E, dedi ki iki senedir oldu işte hukuk fakültesini bitirenler direkt avukat olabiliyor bir yıl stajdan sonra. Şimdi bir sınav sorumluluğu geldi. Nisan'da en son sınav yapılmış. Hukuk fakültesi mezunu olup da bu sınavı kazananların yüzde oranı yüzde yirmi dört. Bu hukuk eğitiminin ne kadar aşağıda olduğunu gösteren en iyi tablo. Yani siz hukuk fakültesini bitiriyorsunuz, avukat olmak için çok da önemli sorular olduğunu düşünmüyorum. Zira hukuk fakültesini bitiren bir adama avukatlık sınavına girdiği zaman soracakları soru mutlaka gördüğü derslerle alakalı olur. Yüzde yirmi dört. Acı bir tablo. Bu eğitimin kalitesizliğini ortaya koyuyor aslında. Türkiye'de vakıf üniversiteleriyle beraber yüksek öğretim tamamen çöktü, yok oldu. Ee, ekonomi diyebilirsiniz. Türkiye'nin sorunlarının başında geliyor bence. Fukaralık. Bunların hepsi çok Fukaralık e, bu ülkenin kaderi değil. Hiçbir ülkede de ekonomik kriz sekiz sene sürmez. Bizde tam sekiz senede devam eden bir ekonomik kriz. Krizler iki bin bir krizini hatırlayın. iki bin bir krizini ben çok iyi, derin yaşadım. doksan bir krizini yaşadım. Sanayici olmak hasebiyle. İki sene sonra krizden eser kalmamıştı. İstihdam alanları alışılmıştı, yatırımlar tekrar başlamıştı. Kur, e, faiz, enflasyon denkleminde bir ortalama tutulmuştu. Yani sekiz senedir devam eden bir kriz var. Ben e, bu krizin bilinçli olarak devam ettirildiği kanaatini taşıyorum. Niye? Gittikçe otokratik bir sisteme dönüşen Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde halkın fukaralaşması sistemi kolay hale getiriyor. Fukaralaşan halkta biat kültürü artıyor. Dikkat edin. Yani pazarda dolaşan kadınla röportaj yapan, sokak röportajları, kadın pazardaki pahalılıktan bahsediyor. Sabah çocuklarına kahvaltı veremediğinden bahsediyor. Ama ne yapalım, reis sağ olsun. Eyvallah, reis sağ olsun. Allah da ömrünü uzun etsin. Ama neticede sana bu yaşam hakkını vermeyen yönetimin de bir eleştirmek gerekiyor. Fukaralaşınca eleştirmenin içgüdüsü kayboluyor. Maalesef böyle. Üzülerek söylüyorum. Bu biat kültürünün daha önce başka yerlerde de anlattım. Ee, Stalin'in tavuğu örneğini vermiştim. Bilir, arkadaşlarım bir kısmı bilir Stalin tavuğu. Stalin kendi yoldaşlarıyla toplanıyor. Bakın size bu milletin size nasıl biat edebileceğine dair bir örnek vermek istiyorum diyor. Bir tavuk istiyor. Tavuğun bütün tüylerini yoluyor. Yani tavuk bağıra çağıra tüyleri yoluna bıraktığı zaman ilk iş tavuk ne olur? Doğru kapı dışarı çıkıyor. Bir kış günü dışarıda yolunmuş o tavuk üşüyor. Üşüyünce de doğru ocağın yanına koşuyor. Yanan sobanın yanına koşuyor. Orada da tüysüz o tavuğun derisi yanmaya başlıyor. O arada elinde bir tane mısırla bekleyen Stalin mısırı, tek mısır tanesini sandalyesinin kenara atınca o mısırı gören tavuk kendini yolan Stalin'in yanından ayrılıyor. Türkiye'de maalesef böyle bir sistem de var. Sıkıntılı. Bu fukaralığın yok edilmemesi halinde toplumsal muhalefet başka mecralara da kayıyor. İktidarın en çok dikkat etmesi konulardan bir tanesi. Diğer esas konuya gelelim. Bütün bunların hepsi düzelir mi? Vallahi düzeltmek isteyen iktidar için iki senelik meseledir. Ekonomi en başta olmak üzere. Bir ülkenin ekonomisi iki senede eğer Türkiye'deki gibi yok olan hukuku kaim ederseniz, yargıya güveni tesis ederseniz, evrensel değerlerin hüküm sürdüğü bir ülke haline getirirseniz ekonomi düzelmesi sadece iki sene. Ama Şu andaki meselede eğer aksi bir karar alınmazsa Türkiye'nin önümüzdeki yüz sene, iki yüz sene, belki de üç yüz sene düzeltemeyeceği bir konuyla karşı karşıyayız. Türkiye'nin üniter devlet yapısının yok edilmesine yemin etmiş bir ihanet masasından bahsediyoruz. Bu masanın niye kurulduğunu, nasıl kurulduğunu, böyle bir komisyon varlığını hiç kimsenin haberi yokken iki bin on üç yılında İmralı'daki bebek katilinin bir demeci var. Komisyon kurulacak, biraz bekleyin. Yerindeler sabretsin. Onların hepsi de siyaset yapacaklar. Çok daha kuvvetleneceğiz, silahları da bırakmayacağız. iki bin on üç komisyon diye bir şey yok. İlk talimatı verdiği zaman aradan on iki sene geçmiş, birdenbire Türkiye'de terörü bitirmek için bir komisyon kuralım dedi. Ne komisyonu? Mecliste ihtisas komisyonları var. Onların kuruluş amacı belli, gündemleri belli. Komisyon toplanırken gündem belli olur. Şu gündemle toplanacağız derler. Komisyon üyeleri gelir. Eğer gündeme ilave edecekleri varsa önceden yazıyla da bildirirler, ilave ederler. Ama bu komisyon amacı belli değil. Hepimiz davet edildik. İYİ Parti davet edildi. Amaç ne? Terörsüz Türkiye. Tabii ki terörsüz Türkiye. Burada ben terörsüz Türkiye istiyor musunuz diye sorduğumda hayır diyebilecek bir tek insan tanımıyorum. Aptal olmak lazım. Ama bunun yöntemi nedir? Bunun yöntemi teröristi muhatap almak değildir. Türk milleti kendi içerisinde bu meseleyi çözebilir. Ben Türkiye'de artık P K K diye bir terör örgütü olduğuna inanmıyorum. En son Süleyman Soylu elli üç kişi kalmıştı demişti. elli üç kişilik bir terör örgütüyle devlet karşı karşıya masada barış yapar mı? Barış dediğiniz devletler arasında olur. Savaş sonrası olur. Terör örgütü elli üç kişi kaldı dediğiniz bir terör örgütüyle barış için masaya oturamazsınız. Zaten P K K denilen terör örgütü çok uzun bir süredir yaptığı hamlelerle Suriye'nin kuzeyinde bir Y P G denilen yeni bir oluşum yaptı. Nitekim Y P G'de şu anda Türkiye'de Türkiye'de bulunan Amerikan Büyükelçisi Tom Barrack'ın ve Suriye temsilcisi aynı zamanda ifadesiyle artık bizim müttefik bir ordumuzdur dedi. Bir terör örgütü değil onların ifadesi. Dolayısıyla P K K zaten gerekli hamleyi yapmış, Suriye'ye taşınmış. Türkiye'nin bölünmesi konusunda Suriye'den bu yana yapılan bütün, yapılacak olan bütün hamlelerde kullanılacak bir aparat haline gelmiş. Siz burada barış adı altında Türkiye'nin üniter yapısına yönelik, bozulmasına yönelik bir takım projeleri masaya getiriyorsunuz. Bu masanın etrafında bulunan herkes Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine ihanet içerisindedir. Bunun